Oyun Kurucusu kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2'deyiz. Arkadaşlar kusura bakmayın, sesim biraz kısık gelebilir. Bugün biraz hastayım. Neyse hasta olmam video çekmemi engellemeyecek arkadaşlar. Arkadaşlar bugün maç yapmayacağız. Daha farklı bir şey yapacağız. Bütün kazı kazanları yapacağız. Ve arkadaşlar biraz para harcayacağız. Şöyle şuralara bakalım bir arkadaşlar. Evet. Ama bütün kazı kazanları yapacağız arkadaşlar. Paralı olanlara bakacağız. Daha belki yapmayacağız. Bir dakika bakalım. Şöyle şunlara da bakalım. Evet, bunlar <clears throat> takviye. Güzel. Dur bir dakika. Evet. Burada indirimli olanlar en ucuz olan 19 lira arkadaşlar. Onun için elmas almayacağız. Kazı kazanları önce hepsini yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini yapacağız. Şu 9 liralıkları yapmayacağız arkadaşlar. Onun yerine 3 liralığı yapacağız. Bakacağız nasıl geçecek videomuz. Evet arkadaşlar, hemen ücretsiz kazı kazanla başlıyoruz. Ama arkadaşlar videoyu izletmeyeceğim size tabii ki. Onun için videomu durduracağım. Hemen birazdan devam edeceğim. Evet arkadaşlar, videomuzu izledik. Şimdi bir tane kazı kazanımızı seçeceğiz. Şunu seçelim. Evet, şöyle ilkini açalım. 2 kat puan. Gelse güzel olur 2 kat puan. Bir bilet kötü. Bir bilet iyi değil. Kat değil. Şunları da açalım bir dakika arkadaşlar. Evet. Şunu açalım bakalım. 2 kat DP güzel. Ama 2 kat DP, evet 2 kat DP geldi arkadaşlar. Çok güzel. 2 kat DP de güzel. Şunu da açalım. Buradan da bir bilet gelecek. Tamam. 2 kat DP ödülümüzü aldık arkadaşlar. Şimdi 12.000 liraya özel kazı kazan yapacağız. Hemen özel kazı kazanımızı yapalım. Bakalım buradan ne çıkacak. Şunu seçelim, en ortadaki. 5 elmas. 5 elmas gelmesin lütfen. Ters yön 4 tane. 5 elmas. Abi yok ya. 12.000 liraya 5 elmas olur mu ya? Abi dolandırıcılık işte ya. Arkadaşlar işte bunu görmeniz için, sizin de kazı kazan yapmamanız için gösteriyorum.
Dur bakalım arkadaşlar, bu özel kazı kazanı yapmayın. Bakalım süper kazı kazandan ne çıkacak. Eğer güzel bir şey çıkarsa bunu size önereceğim arkadaşlar. Hemen şunu seçelim. Bakalım şunu açalım. 3 enerji. Efsanevi paket yok. Gelmez. Efsanevi paket gelmez arkadaşlar. Ben biliyorum. Bilet. Bilet 5 tane. Büyük kafa. Dur. Bilet gelecek. Bak gördünüz arkadaşlar bak. 5 tane bilet geldi. 5 tane mi ne öyle bir şeyler. Evet. Abi tam bir fiyasko ya. Evet, 28 zümrüte şu şanslı kazı kazanı da yapalım. Gelmeyecek düzgün bir şey biliyorum ama yine de yapalım. Şunu seçelim bakalım. Bir tane efsane Jack kartı geldi. El Matador kartı geldi. El Matador kartı geldi. Mistik kadın geldi. Mistik kadın geldi. El Matador gelecek. Oo, mistik kadın geldi. İyi. Ama bir tane kart tek verdiler, kötü oldu. Yani benim işime yaramayacak ki abi. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane kazı kazan milyonerinden yapacağız. Banka hesabımı görmemeniz için arkadaşlar videoyu durduracağım hemen. Evet arkadaşlar, kazı kazan milyonerini de yaptık. Buradan da arkadaşlar sadece ama sadece 5 elmas çıktı ya. Abi tam bir fiyasko ya. Bu ne ya? Abi madem böyle ben 9 liralıkları yapmayacağım arkadaşlar. Dedim belki bunları da yaparım. Eğer 3 liralıktan güzel bir şey çıkarsa. Güzel bir şey çıkmadı arkadaşlar. Onun için 9 liralıkları da yapmayacağım. Evet. Güzeldi arkadaşlar bence. Şu kazı kazanımızdan yaptık. Özel kazı kazan. Süper. Şanslı. Ve kazı kazan milyonerini yaptık arkadaşlar. Hepsini denedik. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kötü oldu. Bir şey çıkmadı. Maalesef arkadaşlar. Peki bu videoyu neden çektim? Arkadaşlar böyle dolandırıcılıklara lütfen göz yummayın. Yani siz girmeyin. Ben düştüm, siz düşmeyin arkadaşlar. Sadece size göstermek amacıyla yaptım bunu. Yani işte yapmayın bunu diye gösterdim size. Yani tavsiye etmem arkadaşlar. Güzel değildi. Arkadaşlar şöyle kart paketinden de ücretsize açalım. Videoyu izleyeceğiz arkadaşlar. Videoyu durduracağım ondan dolayı.
Evet arkadaşlar, videoyu izledik. Şimdi ücretsiz paketimiz gelecek. Açıyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım, içinden 5 tane kart çıkacak. Abi şuna bak ya. Hak mı adalet mi? Evet arkadaşlar. Bir şey daha açalım ya. Böyle olmaz ki. Dur bir dakika, şöyle bakalım. Güzel bir tane bulursak. Geç, geç. Geç, geç. Arkadaşlar bir tane oyunumuzu oynayacağız. Ama şöyle bir tane ne alalım? Kostüm mü nadir mi? Nadir paket alacağım ya. Sizin için arkadaşlar nadir paket alacağım. Dur bakalım içinden ne çıkacak. 15 tane kart çıkacak içinden. Abi yok ya, lütfen ya. Mistik kadın geldi mi? Mistik kadın da gelmedi. Abi şuna bak ya. Neyse. Abi bir oyunumuzu oynayalım. Dur bakalım şu ödüllerde ne var. İki kat DP var, bir de nadir paket var. Nadir paketimizi açalım hemen. Evet, maalesef Medusa geldi arkadaşlar. Nadir paket. Dur şöyle kapatalım. Ya da iki kat DP'mizi alalım. Tamam. Hemen maçımıza başlayalım arkadaşlar etkinlikte. Tribün kralında. Arkadaşlar bakalım koleksiyoner paketi alabilecek miyiz? Hemen oynayalım. Bakalım en fazla iki maç yapacağım. İki maçta acaba gelecek mi? Göreceğiz. Evet, hemen başlayalım. Efsanevi karakterimiz oynuyoruz arkadaşlar bu arada. Evet. Rakibimiz güçlü. Yani güçlü. Dur bakalım hele. Güçlü mü değil mi göreceğiz şimdi. Ah be, zıpladım ya. Evet, ikinci golümüzü attık arkadaşlar. Ah be, ateşli şut yaptı arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi bakalım ne yapacak. Evet, güzel. Üçüncü golümüzü attık. Tamam, dur bir dakika. Özel gücün bitince bakalım ne yapacaksın. Evet, özel güçleri bitti. Bakalım özel gücü bittiğinde ne yapacak arkadaşlar. Şimdiye kadar özel güçle gol attı hep bana. Ah be, sıkıntı yok, bir gol attı. Kardeşim bir gol attın ya.
Abi şuna bak ya. Bir gol attı, öğren de gel diyor ya. Bu arada arkadaşlar pazartesi günü PC'ye geçiyoruz. Sizler için PC alacağım arkadaşlar. Yani işte videomun performansı da güzel olsun diye. Artık bakalım PC'de nasıl oynayacağız. Evet, bir golümüzü daha attık arkadaşlar. Dur bakalım özel güç kullanmadan yenebilecek miyim? Son anda zorda kalırsam bir tane kullanabilirim. Atsana lan. Ah be, hata yaptım, hata. Dostum öyle emojiler gönderme ya. Evet. 9 ile aramızda 2 fark var. Bakalım ne yapacağız. Evet. 10. golümüzü attık arkadaşlar. <laughs> 11. golü attık. Arada 3-4 fark var. Ah be, keşke zıplamasaydım. Evet, maçımız bitti arkadaşlar. Bakalım koleksiyoner paketi kazanabildik mi? Rakip 23. seviyeydi yanlış değilse. Yine de bizi nasıl yenmedi bilemiyorum. DP çok güzel oldu ha. 32. seviye geçmemiz az kaldı. Bir tane daha maç yapalım. İşimizi şansa bırakmayalım arkadaşlar. Hadi başla. Evet arkadaşlar, şöyle şarkımızı açalım. Arkadaşlar şarkımız bitmiş, bir şey olmaz. Şarkısız devam edelim. İşimizi şansa bırakmamak için bir maç daha yapacaktık. Yaptık arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet. Bu arada arkadaşlar yeni stadyum açılmış. Ama çoğu rakipte yeni stadyum olmadığı için eski stadyumda oynuyoruz. Mesela şu yeni stadyum arkadaşlar. Ah be, o gol değildi ya dostum. Tamam, o gol. An çakala bak. An gol olmuş. Evet. 3-2 yaptık arkadaşlar. Şöyle kol bozuk diyor. Ah be, dur şöyle ateşli şut kullanalım bir kere. Tamam, 4-3. Tamam, 5-3. Arkadaşlar özel gücünü kullandı. Yine de vuramadı. Ah be. Dostum biraz sakin ol ya.
Abi o gol olsun lütfen. Lan lan lan. Oh be. Şöyle buzlanmayı kullanalım. Abi yok ya, yok ya. Tamam, bir golümüzü attık. Beraberliği aldık. Şöyle kol bozuk diyor ama yok ya dostum, yok ya dostum, sakin ol ya. Abi yok. Bu gol olması lazımdı ya. Tamam, bir golümüzü attık. Bir gol daha atıp beraberliği almamız lazım. Abi ya, yenileceğiz. Ama koleksiyoner paketi almış olabiliriz arkadaşlar. Yeter ya, yeter. Daha gol at. Daha da gol yiyip rezil olmayalım arkadaşlar. Abi ya. Şöyle reklamlar vermese olmaz ha. Dur bakalım, koleksiyoner paketimizi alabilmiş miyiz arkadaşlar? Hadi git. Evet, bir hediye var arkadaşlar. Bir koleksiyoner paket mi değil mi tam bilmiyorum. Şöyle <clears throat> gideceğiz arkadaşlar. Alalım koleksiyoner paketi. Evet. Koleksiyoner paketmiş arkadaşlar. Şöyle açalım. 15 tane var içinde. Abi bu ne ya? Oğlum düzgün bir şeyler ver ya. Siren zaten gelmiş. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kafa topu oynadım. Kusura bakmayın arkadaşlar, sesim biraz kısık geliyordu. Hastaydım maalesef. Önemli bir şey yok arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Şunu da toplayalım. Evet arkadaşlar, burada videomuzu bitirmek zorundayız. Kazı kazanları açtık. Maç yaptık. Koleksiyoner paketi aldık. Yani bence güzeldi ya. Yine arkadaşlar o sizin tercihiniz. Eğer beğendiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Başka bir gün ya da bugün belki Brawl Stars videosu çekerim. Bugün <clears throat> görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.